Bir defa bir tarihi bir arka plan lazım. Yani niye sosyal politika diye bir şeye ihtiyaç duyulmuş? Şimdi sosyal politika dediğimiz zaman birkaç şeyin altına çizmek lazım. Bir defa sosyal güvenlik, yani çalışan insanların örneğin bir kazayla karşılaşmaları, diyelim bir organ kaybetmeleri, çalışamayacak duruma gelmeleri ya da yaşlanıp artık çalışamayacak bir çağa geldiklerinde bir insanla hayat sürebilmek için bir ücret edinebilmeleri falan, değil mi? Şimdi sosyal güvenlik. Bunun için biliyorsunuz bütün dünyada çalışanlar primler ödüyorlar. Bir sosyal güvenlik sistemi var, değil mi? O primler orada birikiyor. Ve bir takım sigortalar var işte, değil mi? Ee, gibi. Şimdi bu, bu var yani, bunu düşünelim yani. Sosyal politika dediğimizde çalışma hayatındaki insanların çalışma hayatından çıktıkları durumda ne olacakları diye bir sorun var, değil mi? Bir defa buna bir çözüm lazım. Mesele bu var. Sosyal güvenlik meselesi var. İkinci mesele tabii ki bir yerde oturmalı bu insanlar. Değil mi? Bir konut meselesi var. Ve piyasaya bıraktığınızda, yani bilindik işte arz talep e, durumuna göre konut fiyatları belirlendiğinde, kiralar belirlendiğinde herkesin konuta erişemeyeceği bir durum olabilir, değil mi? O yüzden, o yüzden bir takım sosyal konutlar yapmak, onları e, yurttaşların kullanımına sunmak falan. Bu da sosyal politika bakımından düşünmemiz gereken bir şey, değil mi? E, bu çalışan insanların bir ailesi var. Çocuklar var o ailede. O çocukların bakımı, yetiştirilmesi, anne babaları çalışırken diyelim onların bir kreşe gitmesi falan. Ya da o çocukların e, büyüdüklerinde iş bulabilecekleri, bulabilecekleri, bir takım beceriler edinebilecekleri falan bir, bir eğitim sürecine dahil olması, değil mi? Ve tabii o eğitimin nasıl olacağı falan. Bu da genel itibariyle aslında sosyal politikanın alanında bir şey. E ya da e, insanların karşı karşıya olabilecekleri bir takım hastalıklar var. Onların yarattığı tabii bir takım maliyetler de var, değil mi? Hem bir yandan hasta oldukları sürece çalışamayacaklar. Hem bir takım tedavi masrafları olacak falan. Yani bunların da yine bu sosyal politika bakımından düşünülmesi gerekiyor. Öyle değil mi? Yani ne olacak bu insanlar hastalandığında, başlarına bir iş geldiğinde, çocukları, aileleri hastalandığında, yaşlandıklarında bir takım sağlık hizmetlerine erişmeleri gerektiğinde ne olacak falan.
Tabii ki bunların yanına başka şeyleri de ekleyebilirsiniz. İşte engelliler var, başka meseleler var, değil mi? Yani demek ki sosyal politika dediğimiz zaman aslında bu türden e, piyasaya bırakmayacağınız, devletin topladığı vergileri bu sosyal amaçları gözetmek için yeniden dağıtacağı, değil mi? Yani burada herkesten işte diyelim gelirine göre beş lira on lira para topladık, elimizde bir fon oluştu. Bunu işte az önce söylediğim piyasaya bırakmayı tercih etmediğimiz, değil mi? Ee, bir takım araçlarla, işte sosyal politika araçları bunlar, tekrar dağıtmamız işi. Sosyal politikadan en genel anlamıyla aslında e, bunu anlayabiliriz. Ve tabii bu e, artık günümüzde, yani yeni bir şey değil tabii bu, e, belki de yüz yıllık, yüz elli yıllık tarihi olan bir şey. Tabii ki merkezinde devlet olan bir işleyiş. Yani bütün bu işleyiş, bütün bu bahsettiğimiz sosyal dayanışmayı mümkün kılacak işleyişin merkezinde devlet. Ve dikkat ederseniz bu artık yeni bir devlet düşüncesini de beraberinde getiriyor. Değil mi? Ne diyoruz buna? Sosyal devlet diyoruz. Yani sadece e, devletin örneğin sınırlarını korumak, yurttaşların güvenliğini sağlamakla falan sınırlı bir fonksiyonu yok artık bu yeni düşünceye göre.